2024-2025 sezonundan 2025-2026 sezonuna toplamda 15 tane dizi kalmayı başarmış. Bu 15 diziden biri zaten Arka Sokaklar. Bunlarla alakalı defalarca içerik yapıldığı için bunu bir kenara koyuyoruz. Can Borcu da bence yeni sezonda hemen bitecek ve erkenden final yapacak gibi geliyor bana. Geriye kalıyor 13 tane dizi. Peki bu 13 tane dizi hangi şehirlerde, hangi mekanlarda çekiliyor? Gelin birlikte bakalım.
Bak burası Mardin. Bizim geleneklerimiz var.
Ben oğlumu alıp hemen gidiyorum buradan. Artık bir dakika bile durmam.
Günümüzün en çok izlenen, en çok reyting alan dizisi Uzak Şehir. Dizi o kadar popüler ki herhalde Mardin'de çekiliyor dememe gerek yok. Daha spesifik bir şekilde söylemek gerekirse dizinin ana çekim mekanı Mardin'in Midyat ilçesi. Ancak zaman zaman Artuklu ve Savur gibi ilçelerde de çekimler gerçekleştiriliyor. Dizinin ikonik Albora konağı ise Narlı Köyü'nde bulunmakta. Sahibi sosyonom amca olarak bilinen İskender Debosso'dur. Kendisi yıllarca İsveç'te yaşamış, 34 yıl sonra Türkiye'ye geri dönmüştür. Geri döndüğünde ise 2000 yıllık mağaranın üzerine 3 katlı Asuri konağını inşa ettirmiştir. Bunun için 750 bin dolar harcadı. Konağın 30 odası, 6 banyosu, 3 de mutfağı vardır. Bu konak 2024'te Uzak Şehir ile büyük bir üne kavuştu. Bölgeyi ziyarete gelen turist sayısında net bir artış yaşandı. Dizide Yonca Hastanesi olarak bildiğimiz hastane ise aslında Mardin Devlet Hastanesi'dir. Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı olan Fatih Sultan Mehmet dönemini anlatan Mehmet Bir Cihan Fatihi dizisi genel olarak İstanbul'da çekilse de ilk bölümünde izlediğimiz Mekke sahneleri İran'da bulunan Noor Sinema City platosunda çekilmiştir. Bu plato özellikle tarihi ve dönem yapımları için tasarlanan devasa bir film stüdyosudur. Buradaki çekimler 10 gün kadar sürmüştür. İstanbul'da yapılan çekimler ise genelde TRT Uluslararası Film Platosu'nda çekildi. Bu plato 3 bölümden oluşuyor. 9. yüzyıl ve 15. yüzyıl Avrupa, Orta Asya, Anadolu kültürlerini aynı şekilde 13. yüzyıl Selçuklu Konya'sını yansıtan mimariye sahiptir. Dizideki Edirne, Manisa, Konstantinopolis gibi mekanlar da bu plato içerisinde yeniden hayat buldu. Mehmet Fetihler Sultanı dışında Selahaddin Eyyubi, Alparslan Büyük Selçuklu, Barbaros Hayrettin, Tozkoparan İskender gibi dizilere de ev sahipliği yapmıştır.
Kızım sen doktorsun, doktor. Senin tıp okurken canın çıktı. Hem çalıştın hem okudun, sonra da gittin ev hanımı oldun.
Salı akşamları Show TV'de izlediğimiz Bahar dizisi de İstanbul'da çekilmektedir. Dizinin ana mekanlarından biri olan Peran Vakıf Hastanesi ise Pendik'te bulunmaktadır. Gerçek bir hastane olsa da dizideki ismi uydurmadır. Gerçek hayattaki ismi Medical Park Özel Hastanesi'dir. Yatta yaşayan Doktor Evren daha sonra bir daireye geçmiştir. Bu daire ise Arnavutköy'de bulunmaktadır. Bunun dışındaki sahneler Beşiktaş, Beykoz, Nişantaşı, Galata gibi yerlerde çekilmektedir.
Her kadın kralı ister. Ama kral istediğini alır.
Star TV'de izlediğimiz Kral Kaybederse ise 90'lı yıllarda geçen bir dönem işi olduğu için günümüzde geçen dizilere göre çok daha fazla zorlanmaktadırlar. Zaten sahnelerin çok büyük bir kısmı iç mekanlarda geçiyor. Dizinin ana mekanlarından biri olan Kenan Baran'ın meşhur kulübü ise Kadıköy'de bulunan Fenerbahçe Dalyan Club'da çekiliyor. Taş yapısı ve yeşil bahçesiyle dönemin ruhunu yansıtmak için ideal bir bina. Ben en çok Fadi'nin ailesinin kaldığı yeri merak ediyordum ama bulamadım. Muhtemelen kağıt üzerinde İstanbul'da olup da İstanbul'la alakası olmayan semtlerden birinde çekiliyordur. Bunun dışındaki sahneler Beşiktaş, Nişantaşı, Etiler, Beykoz, Sarıyer gibi yerlerde çekiliyor.
Arsız. Hadi bay. Ne yapıyorsun sen? Hayırdır?
Merak etmeyin. Bugünlerin hepsi geçecek. Ben sizi hiç bırakmayacağım.
Çarşamba günlerinde damga vuran Star TV dizisi Sahipsizler ise genel olarak İstanbul'da çekilmektedir. Dizide çokça gördüğümüz apartman Fatih ilçesindeki Balat semtindeki Vodina Caddesi'nde bulunmaktadır. Devran'ın oteli Alaz Otel ise Kadıköy Moda'daki Double Tree by Hilton olarak geçen 247 odalı bir otelmiş. Tabi dizi bir ara uzak şehre özenip Mardin Midyat'ta da çekimler yapmıştı.
Yetimler, komiserim suç örgütü. 6 kişiden oluşuyorlar.
Madem merkezi biliyoruz, niye yakalayamıyoruz?
Çağatay Ulusoy'un başrolünde olduğu Kanal D dizisi Eşref Rüya sezonu çarşambanın birincisi olarak kapattı. Tahmin edebileceğiniz üzere dizinin çekimleri İstanbul'da yapılmakta. Eşref Tekin Oteli Şişli Harbiye'deki Taşkışla Caddesi'nde bulunmakta. Gürdal, Faruk ve Müslüm'le yaşadığı köşk ise Sarıyer'de bulunmakta. Satın aldığı halı saha ise Edirne Kapı'da bulunmakta. Nisan'ın kaldığı ev Beyoğlu Küçükendek Caddesi'nde, karakol sahneleri ise Üsküdar'da, gazino sahneleri Fatih'te, yetimlerin toplandığı sahneleri ise Büyük Yeni Han ve Büyük Valide Han'da çekilmektedir.
Şimdi milletimizin ikbali için, mazlumların kurtuluşu için devlet olma vaktidir. Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız?
Tam 6 sezondur ekranda kalmayı başaran Kuruluş Osman da tarihi bir dönem dizisi olduğu için özel olarak kurulmuş platolarda çekilmektedir. Bu plato İstanbul'un Beykoz ilçesinde Riva'da çekiliyor. Bozdağ Film Platoları olarak bilinen bu yer tam 300 dönümlük bir arazidir. Üzerine kaleler, hanlar, hamamlar, camiler, kiliseler inşa edilmiştir. Aynı zamanda Diriliş Ertuğrul da burada çekilmiştir. Bozdağ Film Platosu'nda dizi çekimleri dışında gösteriler de oluyormuş. Muhtemelen bilet alıp içeri girebilirsiniz.
Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir.
Neden geri geldin Halil İbrahim?
Now TV ekranlarında izlediğimiz Perşembe günleri yayınlanan Hudutsuz Sevda ilk zamanlarda Artvin'in Şavşat ve Hopa ilçelerinde çekimler yapılsa da ilerleyen haftalarda İstanbul'a geçilmiştir. Dizide gördüğümüz şelale Mençuna Şelalesi'ymiş. Artvin'in Arhavi ilçesinde bulunuyor.
Leto ailesinin ihtişamlı evi ise İstanbul Polonezköy'deki bir çiftlik evidir. Bu ev Simavi ailesine aittir. Cesur ve Güzel dizisinde Korluda ailesinin yaşadığı yer olarak da bilebilirsiniz. Bir ara Yalova'da da çekimler yapılmıştı. Aslında bir Karadeniz dizisi ama oyuncuları İstanbul dışında kalmaya ikna etmek zor olabiliyor. Sektörün nabzı İstanbul'da atıyor. Bu tür yöresel dizilerde böyle zorluklar olabiliyor. Önümüzdeki sezonda göreceğiz. Bazı diziler İstanbul dışında başlayıp tekrardan İstanbul'a geçecekler.
İstanbul'da akıl almaz olaylar zincirine bir yenisi daha eklendi.
Bir öğretmen kendisi gibi öğretmen olan eşini öldürdü.
Senin aşkın değil sadece. Failin olmak da varmış.
Perşembe günleri izlediğimiz bir başka dizide İnci Taneleri, bir kere herkesin merak ettiği Dilber'in pavyon sahnelerinden bahsedeyim. Aslında çok büyük bir kısmı İstanbul'daki Kartal ilçesinde bulunan Grand Show'da çekildi. Aslında Sincanlı Erkan'ın şarkı söylediği, Dilber'in oynadığı bir sahne gerçekten de Ankara'da bir pavyonda çekilmiş. Sonraki pavyon sahneleri de İstanbul'daki Grand Show'da çekildi. Azem Hoca'nın kaldığı otel ise İstanbul Balat'ta bulunmaktadır. Gerçekteki ismi Mısır Palas Otel olarak biliniyor. Restoran sahneleri Karaköy'de çekilirken otoparkın olduğu sahneler Maltepe'deki Topkapı Kültür'de çekilmiştir. İkinci sezondaki bazı sahneler Yılmaz Erdoğan'ın Muğla Köyceğiz'deki çiftlik evinde çekildiği biliniyor.
Kimsin sen?
Sen kimsin?
Ben sordum önce. Sabah üzerime kahve fırlattın. Şimdi de manken olarak karşıma çıkıyorsun.
Bu yaz özel yapılan Çift Kişilik Oda dizisinde bolca gördüğümüz, hatta dizinin çok büyük bir kısmında geçen Lutetia Otel aslında tamamen bir kurgu. RTÜK tarafından getirilen reklam kuralları var. Bu yüzden gerçek isimler kullanılamıyor. Ancak buranın Tuzla'daki Marina Crowne Plaza Otel olduğu da düşünülüyor.
Kıvılcım Hanım.
Hanım ne demek? Anne diyeceksin.
Bizde bu tarz hitapların bir önemi yoktur.
Artık siz biz diye bir şey yok. Aile olduk, öyle değil mi?
Cuma'nın en çok izlenen dizisi Kızılcık Şerbeti de İstanbul'da çekilmektedir. Ünallar ailesinin kaldığı köşk gerçek hayatta Beyaz Köşk olarak bilinmekte. Beşiktaş'ta bulunuyor. Aynı zamanda Mahkum ve Hayat Şarkısı dizilerinde de kullanıldı. Ünalların şirketi olarak gösterilen yer aslında bir müzedir. Karaköy'de Bankalar Caddesi üzerinde yer alan Salt Galata binasıdır. Kıvılcım'ın evi ise sokak ve dış cephe görüntüleri Kartal'dan alınırken evinin kendisi ve manzarası Üsküdar'da yer alıyormuş. Bunun dışında Ataşehir, Galata gibi yerlerde de çekimler yapılıyor.
Onlar göç etmek için doğdular. Gittikleri hiçbir yere ait olamadılar.
En büyük adetidir bu zamansız gelmeler ve gitmeler.
İstanbul dışında çekilen nadir dizilerden biri olan Gönül Dağı Eskişehir'de çekilmektedir. Dizide bahsedilen Gedelli Köyü her ne kadar Niğde'de olsa da çekimler Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde yapılmakta.
Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan nefes kesen operasyon.
MİT'in dünyadaki başarıları her yerde yankılanıyor.
Bu arkadaşların hepsi Bu sabah bir uçak kazasında öldü.
Şu sıralar TRT'nin en çok izlenen dizisi Teşkilat'ın çekimleri Ankara'da yapılmakta. Ankara'nın birçok ilçesi çekim alanı olarak kullanılıyor. Keçiören, Sincan, Gölbaşı, Polatlı, Akyurt gibi birçok ilçede yapılmakta. Her ne kadar senaryo gereği ekip tüm Avrupa'ya, tüm Orta Doğu'ya gidiyor gibi gözükse de aslında çoğu mekanlar Ankara'da oluyor. Tabi zaman zaman başka yerlerde de oluyor. Örneğin Murat Yıldırım'ın katıldığı sezonun ilk bölümleri Bosna Hersek sahneleri var. Mostar Köprüsü, Blagaj Tekkesi gibi. Aynı zamanda İstanbul'da Maslak Levent, Galata Kulesi gibi bir takım çekimler yapıldı. Bir ara Tokat'a da gidilmişti. Atatürk Evi, Taşköprü, Merkez İlkokulu gibi yerler kullanıldı ama ana mekan Ankara. Diyelim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.